Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 35 rank serimizin 3. bölümündeyiz arkadaşlar ve El Primo da sıra. Arkadaşlar ben videodan önce 745 kupa yaptım ve o kadar şanslıydım ki arkadaşlar. Karakterlerim 32'ye çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Pam, Bibi, B, Griff, Grom, Mortis, Tara, Jean, Max, Mr. Beast, Sprout, Byron gibi şeyler çıktı arkadaşlar. Bunlar çıktı. Biz de bu videoda arkadaşlar 745'ten 1250 yapmaya çalışacağız arkadaşlar. 1250. Oyun sesini de kıstım rahatsız olmayın diye. Arkadaşlar ben bir 30 rank olup geliyorum. Ve arkadaşlar Edgar çıktı. Destansı 6. karakterim. Devam ediyorum ben. Neyse kaç kupa olduğunu da göstereyim arkadaşlar. 853. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar bir karakter daha geliyor. Nani. Nani Nani. 7. destansı karakterimiz arkadaşlar. Kaç kupa olduğunu da göstereyim. 973 kupayız arkadaşlar. 1000 kupayı sizlerle beraber olacağım. 985, 997 olur sanırım ya. Evet ve şu an arkadaşlar 30 rank olduk. Evet görüyoruz ve 30 rank çok cix duruyor arkadaşlar. 3564 kupayı kadar çıktım. Gerçekten güzel bir kupa ve 45.000 taşımız kaldı, gittikçe bitiyor. Neyse arkadaşlar. Bir daha böyle reklam izler mi bilmiyorum. İnşallah altınlarımla yapmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar biz devam ediyoruz. Arkadaşlar yanlışlıkla ücretsiz kutu açtım ve Piper çıktı. Gerçekten az önce free'ye bastım yanlışlıkla ve Piper çıktı arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir mega kutu açalım. Birazcık açayım arkadaşlar. Videonun süresi uzasın yani. Ya 3 dakikaya geçsin en azından. 1142 kupayız arkadaşlar. Şöyle elime alayım telefonu biraz. Evet şu an 1166 olduk. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar 3 like. Hadi 4 like olsun arkadaşlar ya. Biraz biz de sevinelim. 4 like diyorum arkadaşlar. 4 like de arkadaşlar. Sonraki karakterimizi yani şöyle göstereyim. Kimi yaparız? Barley 1250 yapacağız arkadaşlar.
Ve şimdi devam ediyorum. Neyse arkadaşlar, 1226 olmuşuz. Ne ara? Videoyu durduracaktım ama şu an vazgeçtim. 1238 ve tam 1250 olacağım. Tam 1250. Üf, çok güzel durmuyor mu? Görevlerimize gelelim arkadaşlar. Ondan sonra 500 kutu açmayı aldık. 1250 kupa arkadaşlar. Shop'ta bir şey var mı arkadaşlar? Bu kostümleri ben stok video olarak ayarlarım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. 1000 abone olmak istiyorum. Güzel like'lar almak istiyorum. İzlenmelerim olsun istiyorum. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. 4 like devamı.